Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber değişik bir konuya, değişik bir bakış açısıyla göz atmaya çalışacağım. Biliyorsunuz biz genelde Android TV Box'larla alakalı videolar çekiyoruz ve bu cihazların hayatımızı ne kadar kolaylaştırdığını, çünkü özellikle Android işletim sistemi sayesinde çok rahat bir şekilde uygulamalar bulup bu uygulamalar sayesinde tüm dünya çapındaki pek çok istediğimiz içerikleri rahat bir şekilde tüketebildiğimizi konuşuyoruz. Tabii ki bu cihazlar popüler olmaya başladıkça fiyatları bence çok fazla artmaya başladı. Ben ilk Mi Box aldığım zaman aa ne kadar ucuzmuş bu cihaz deyip böyle hiç düşünmeden satın almıştım. Ancak şimdi Mi Box yeni nesil cihazını almaya kalktığınız zaman, ki o zaman da benim aldığım cihaz daha yeni çıkmıştı. Yani Mi Box'ın ilk çıktığı zamanlardan bahsediyorum. Şu an 1700-1800 lira bandında bir para ödemeniz lazım ve bu aa ne kadar ucuzmuş hemen alayım şeklinde alabileceğiniz bir ürün değil maalesef. Hem ülkenin malum ekonomik durumu hem de bu cihazların çok fazla popüler olması nedeniyle fiyatlar sürekli olarak yukarı doğru maalesef ki artış gösteriyorlar. Hatta alternatif markaların birazcık daha teknik özellikleri yüksek cihazları da 2500, 3000, 4000 hatta ben 8000 lira dahi Android TV Box gördüm. Birkaç gün önce bir arkadaşımın tanıdığı şu bilgisayarını artık emekliye ayırdığını ve artık kullanmayacağını söylemiş ve içinde dataları varmış. O datalara ulaşamadığını söyleyerek bize ulaştırdı. Bizim arkadaşlar data kurtarma yaptıktan sonra bilgisayarı bana getirdiler ve ben açıkçası gözlerime inanamadım. Yani yaklaşık 10 yıllık bir bilgisayar o kadar temiz ve o kadar düzgün bir şekilde kullanılmış ki şu bilgisayarı gördüğünüz zaman bir haftalıktan daha eski demeniz mümkün değil. Hatta klavyenin altındaki poşeti dahi çıkarmamışlar. Ona rağmen o kadar temiz, üzerinde tek bir tane bile dahi toz yoktu. Ve üstüne de teknik özelliklerine baktığım zaman gerçekten aslında emekliye ayrılmayacak pek çok işimizi görebilecek bir bilgisayar olduğunu düşündüm ben şahsen. Ve bugün şunu test etmek istiyorum. Biraz iri kıyım olabilir, teknolojisi eski kalmış olabilir ancak Android TV Box'larla yapacağımız her işi bu cihazda ben yapabileceğimi düşünüyorum ve sahibinden de baktım, gerçekten çok uygun fiyatlara bu özelliklerde bilgisayar bulunabiliyor. Bugünkü videoda şunu test etmek istiyorum. Öncelikle içinde SSD yok, normal mekanik bir disk var. İçinde Windows 7 yüklü. Orijinal işletim sistemiyle geliyor. Bu şekilde bu bilgisayarı Android TV Box alternatif olarak değerlendirip değerlendiremeyeceğimi görmek istiyorum. Yani Windows 7 ile açacağım, mekanik diskle çalıştıracağım. İçine Android emülatörü kuracağım. Android emülatörü üzerine bizim Drive'a gidip bir tane uygulama yükleyeceğim. O uygulama çalışma performansını görmek istiyorum. Çünkü her ne kadar 10 yıllık dahi olsa bugün piyasadan satın alabileceğiniz en iyi Android TV Box'tan bence daha güçlü bir sistemi var. Buradaki tek yumuşak karnı içindeki Windows işletim sisteminin kaynakları tüketip kullanacağımız emülatöre daha az kaynak ayırması. Bu noktada tabii ki içine Android işletim sistemi direkt de kurabiliriz. Windows üzerinden çalıştırmak zorunda değiliz ancak o durumda da pek çok uyumsuzluk yaşanıyor biliyorsunuz. Yani iyi bir Android TV Box'a 2500-3000 lira vermek yerine uygun fiyata bulacağımız böyle bir bilgisayarla hem günlük bilgisayar işlerimizi halledebilir miyiz? Ofis işlerimizi halledebilir miyiz? Eğer öğrenciysek işte metin yazma, internette dolaşma gibi işlerimizi halledebilir miyiz? Hem de Android TV Box gibi televizyona bağlayıp istediğimiz içerikleri veya kendi ekranı da var zaten, istediğimiz içerikleri tüketebilir miyiz? Onu görmek istiyorum.
Şimdi çok fazla girişi uzatmadan hemen bilgisayarı açacağım. İçinde kurulu olan Windows 7 ile bu işleri yapmaya çalışacağım. Bilgisayara bağladım, açılıyor. İşlerimi kolay edebilmek için bir kablosuz klavye fare bağladım. Tabii ki içinde mekanik bir disk olduğu için açılma süresi birazcık uzun sürecektir. Bilgisayar açıldı, içinde bazı uygulamalar yüklü. Onları hiç kaldırmakla uğraşmayacağım. Ama gerçekten Windows 7'nin arayüzünü özlemişim. Gerçekten halen daha çok güzel gözüküyor bence. Bu noktada hatırlatayım, içinde mekanik bir disk var. Mekanik bir diskle yükleme süreleri tabii ki çok fazla artıyor normal bir SSD'ye göre. Ancak bu haliyle dahi işimizi görebileceğini düşünüyorum. Şöyle hemen Google'da BlueStacks araması yaptım. Şuradan download diyorum. Açılan sayfada dikkatinizi çekelim. BlueStacks 5'i indiriyoruz arkadaşlar. Biz uygulama yükleyip istediğimiz uygulamayı çalıştırabilmek için en ideali bence BlueStacks 5. 10 daha çok oyun oynayanlara hitap ediyor. Dosya hemen indi. Üstüne tıklayarak kurulum işlemini başlatıyorum. BlueStacks'i en son yıllar önce Windows 7'ye kurmuştum. Bakalım şu an Windows 7'de halen daha çalışıyor mu? Sanallaştırma kapalıymış. Onu hemen etkinleştireceğim. Yeniden başlat deyip BIOS'a girip sanallaştırmayı açacağım. Aslında açıktı diye hatırlıyorum ama eğer ki açık olduğu halde bu hatayı veriyorsa 32 bit indirmemi öneriyordu. 32 bit indirerek yapacağım. Bilgisayarı yeniden başlattım. BIOS'a girdim. Siz de görüyorsunuz aslında sanallaştırma teknolojisi açıkmış. Tekrar çıkarak Windows'ta BlueStacks'i kurmaya devam edeceğim. Eğer yine hata verirse 32 bitlik olanı kurmaya çalışacağım. Yine sanallaştırma devre dışı hatası veriyor. 32 bit indirelim bakalım. Daha önce 32 bit versiyonunu hiç kurmamıştım. Belki de düzgün çalışacaktır. Şimdi kur diyorum. Bu arada bilgisayarla alakalı enteresan bir şey daha söyleyeyim. 10 yıllık bilgisayarın halen daha pili 2 saat dayanıyor arkadaşlar. Çok enteresan. Yani pil değişimi de yapmamışlar. Bu bilgisayar günlük olarak da kullanılmış. Hem temizliği hem pil performansı gerçekten beni çok şaşırttı. Belki de bir zamanlar üretilen bilgisayarlar şimdikilerden daha kaliteliydi. Zaten günlük kullanım için aslında işlemci teknolojisinde çok fazla yeniliğe ihtiyacımız yok. Yani 10 sene önce çıkmış olan işlemci dahi şu gün günlük işlerimizi rahat bir şekilde halledebileceğimiz performansı veriyor. Sıkıntı oyun oynarken ya da grafik programda çalışırken karşımıza çıkıyor. O noktada tabii ki yeni bilgisayar almamız ve yeni bilgisayar alırken de güçlü bir bilgisayar almamız kesinlikle şart.
Şimdi bazı arkadaşlarımız aklına şu soru gelebilir. Bu bir laptop olduğu için kapağı açık bir şekilde mi televizyona bağlayıp kullanmak zorundayız? Hayır, güç seçeneklerinde bilgisayarın kapağını kapattığınız zaman hiçbir işlem yapmamasını sağlayabiliyorsunuz. Bu noktada kapak kapalıyken bilgisayar görüntü vermeye ve çalışmaya tabii ki devam ediyor. Ve tabii ki de şu ayarı yapmanızı öneririm. Bilgisayar en azından HDMI ile bir televizyona ya da monitöre bağlı olduğu zaman Windows P tuşuna basıp sadece projektör yazan yeri seçebilirsiniz. Neden buraya sadece projektör demişler anlamadım. Ancak bu durumda bilgisayarın kendi ekranındaki görüntüyü kaldırıyor ve cihaz iki yere birden görüntü vermeye çalışmadığı için performansı bir nebze de olsun artıyor. Tabii böyle bir senaryo uyguladığınız zaman HDMI kablosunu çektiğinizde otomatik olarak ekrana görüntü tabii ki geri geliyor. Arkadaşlar indirme işlemleri ve kurulum bitti. Şu an gayet güzel bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Şöyle Chrome'da çalıştırıp en azından ekranın gelmesini size göstermek istiyorum. Gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bizim Drive'a gideceğim. Bir tane uygulama indirip onu yüklemeye çalışacağım. Drive'a gitmek için BlueStacks'i kullanmak zorunda değilsiniz. Çok fazla soru geliyor. BlueStacks'in içindeki Chrome'u kullanıyorum. Drive'a gidiyorum. Dosya indiriyorum. İndirdiğim dosyayı bulamıyorum diyen arkadaşlar var. Bu arada BlueStacks bazı güncellemeler yapıyor sanırım. Bunun için BlueStacks'i kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Normal bilgisayarınızdaki Chrome'la da bunu yapabilirsiniz. Bakın şöyle ekranı biraz ufaltayım. Bilgisayardaki Chrome'u çalıştırayım. Şu an bilgisayardaki Chrome'dan bizim Drive'a gidiyorum. Tekrar ediyorum, BlueStacks'i şu an kapattım hatta. bit.ly/sinetech 6128 yazdım. Git diyorum. Herkesin en çok merak ettiği inatı indiriyorum. İnatın klasörüne girdim. Box V13 versiyonu indirdim. Bakın dosya burada indi. Üstüne tıklıyorum. Halen daha BlueStacks kapalı bu arada. Ben halen daha bilgisayardayım. Dosya zipli olduğu için mutlaka bilgisayarınızda en azından WinRAR kurulu olmalı. WinRAR'ı nasıl kuracağınızı internette bulabilirsiniz. Zipli dosya içindeki box dosyasını gördüm. Üstüne tıklıyorum. Şifreyi yazıyorum. Biliyorsunuz bizim Drive'da indirdiğiniz tüm zipli dosyaların şifresi aynı. 12345. Tamam dediğim zaman bakın otomatik olarak BlueStacks kendisi açılıyor ve uygulamayı da yine otomatik olarak yükleyecek. Yani ben BlueStacks'ı açıp Android emülatörünü açıp oradaki Chrome'a gidip oradaki Chrome'dan bizim Drive'a ulaşıp oradan uygulama indirmedim. BlueStacks'i kapattım.
Direkt kendi bilgisayarımdaki Chrome'dan Drive'a gittim. Orada indirdiğim dosyayı yine bilgisayar üzerinden tıklayıp çalıştırdım. BlueStacks otomatik olarak açıldı ve uygulama ekrana geldi. Siz de görüyorsunuz. Aynı zamanda yine masa üstünde de yüklediğim uygulamanın kısa yolu geliyor. BlueStacks'a tekrar geri döneyim. Hemen çalıştırarak performans olarak nasıl hissettirdiğini size anlatmak istiyorum. İnat'ı çalıştırdım. Şu an bu işleri yaptığım bilgisayar tam 10 senelik bir bilgisayar. Üzerindeki işlemci tam 12 senelik bir işlemci. Ancak zamanında bile iyi bir bilgisayarmış. 8 GB RAM, 500 GB'lık SATA disk var. Üstündeki disk mekanik bir disk. SSD takarsanız çok daha hızlı çalışacaktır. İnat şu an açıldı. Hemen bir deneme yapmak istiyorum. Ulusal kategorisine gireyim. Hemen ilk kanala tıklayayım. Çok hızlı bir şekilde açıldı ve oynuyor. Hiçbir şekilde bir performans problemi yokmuş gibi gözüküyor. Ancak emin olun, eğer ki SSD takarsanız daha da hızlı çalışacaktır her şey. Üstelik yine 10 yıldan daha eski bir işletim sistemindeyiz. Şimdi video birazcık uzayacak ancak hemen şunu da göstermek istiyorum. Bilgisayarı masaya yatırdım. İçindeki mekanik diski çıkarıp bir SSD takacağım ve bu sayede her şey birazcık daha hızlı olacak. Bir de zaten eskimiş olan Windows 7 yerine Windows 10 kuracağım ve en azından güncel bir işletim sistemiyle tüm işlemleri tekrar yapmak istiyorum. Bunlara başlamadan önce mutlaka pil yuvasından çıkarıyorum. Yani bilgisayarın her yeri o kadar temiz ki halen daha inanamıyorum. SSD'm elimde, oldukça uygun fiyata satılan bir marka. Ancak ben daha önce pek çok cihazda bunu denedim. Zaten performans olarak SATA SSD'lerin maksimum limitleri birbiriyle aynı. Ama bu markayı uzun süredir kullandığım cihazlarda test etme şansı buldum ve halen daha sorunsuz bir şekilde çalışıyor. İşte mekanik diskimiz. Bunu da istiyorsak USB hard disk dönüştürücüyle harici disk olarak kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, Windows kurulumu bitti. BlueStacks'i kurdum. İnat'ı Drive'dan indirdim. Aynı işlemleri aslında bu bilgisayarda da yaptım ve şu an bu bilgisayarı test edeceğim. Dediğim gibi mekanik disk elimde. Bunu istiyorsam harici USB dönüştürücüler var biliyorsunuz. Kutular satılıyor. O şekilde harici disk olarak kullanabilirim. Hemen test etmek istiyorum inatı. Bu arada bilgisayarda tabii mekanik disk değiştiği anda, SSD takıldığı anda inanılmaz bir hızlanma oldu. Daha yeni, daha güncel, daha fazla teknik özellik isteyen bir işletim sistemine rağmen her şey çok daha hızlı çalışıyor. Şöyle tam ekran yapayım. İnat da yine demin yaptığım gibi, bu arada ilk defa kurduğumuzda bazı bildirimler geliyor. Şöyle ulusala gireyim. Buradaki ilk içeriğe tıkladım. Tabii ki reklam geldi. İnat'ta bir kere reklam çıkıyor. Çok büyük dert değil. Şimdi birçok yeni olarak bu işe başlayan, uygulama geliştiren arkadaşlar inatın yolunu takip etmeleri lazım. Reklamı geçtim. Hemen ilk kanala tıkladım.
Gayet hızlı bir şekilde açılıyor. Şu anki performans kesinlikle Windows 7 ve mekanik disk halinden çok çok daha iyi. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Elinizde bu tarz aslında kenara ayırdığınız, kullanmadığınız birinci nesil, ikinci nesil veya daha yeni i5 işlemcili 4, aslında 8 olsa tabii ki daha iyi olur. Ve SSD takılı bir bilgisayar varsa bunu Android TV Box'ınızın yerine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani yeni bir cihaz alıp ona binlerce lira ödemenize gerek yok. Artı olarak bu tarz cihazları ikinci el olarak sahibinden tarzı sitelerde uygun fiyatlı bulabilirsiniz. Onları da değerlendirebilirsiniz. Ancak aldığınız zaman mutlaka bir takım testler yapmanız lazım. Ben şöyle bakıyorum. Böyle bir cihazı kullanmaya başladığınızda hem Android tarafını kullanıp hem de Windows tarafında iyi bir performans aldığınız için günlük işlerinizde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Siz bu kullanım yöntemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Televizyonunuzun altında böyle bir laptop ekran kapalı bir şekilde koyacak bir alan var mı? Bu şekilde bir kullanım sizce mantıklı mı? Lütfen aşağıda yorumlarda konuşalım. Ama artık videoyu sonlandırma zamanım geldi. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı kanala davet etmeyi ve videoları onlarla paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Aklınıza gelen her konuda kendi uygulamanızı geliştiriyorsanız ya da beğendiğiniz uygulamalar varsa ya da bu cihazlarla alakalı bir püf noktası biliyorsanız mail üzerinden benimle paylaşabilirsiniz. Tüm maillere mutlaka geri dönüş yapıyorum. Bazen bu süre uzayabiliyor çünkü çok fazla mail, mesaj, yorum geliyor. Hepsine yetişmem kesinlikle mümkün değil. Ama mutlaka gelen her maile bir cevap yazıyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.